Sonic, nihayet bir aile kurdu. Ne topluyorsun? Kolay olmadığını biliyorum. Ama sen hiç değişmedin tam şurada. Evet. Akciğerlerimde. Veya kalpte. Sonic takımından acilen destek almalıyız. Shadow projesi bugüne kadar karşılaşmadığımız ölçüde tehlikeli. Shadow'un hikayesi de seninki gibi başladı Sonic. Ama sen kendine aile ve arkadaş buldun. Shadow'sa ne bulduysa kaybetti. Pekala, Firar'da bir uzaylımız var. Onu nerede buluruz? Ateş topunu oraya bakalım. Harika bir fikir. Dev ateş topuyla başlayalım. Bu seferki kirpi eskisinden çok daha etkileyici çıktı. Arkadaş, çok ayıp oluyor ama. He. Çok yana dönersiniz. Biz dövüşmek istemiyoruz. Aslına bakarsan ben dövüşmek istiyorum. Nakıl dur! <gülüyor> <gülüyor> Sıra bende. Bunu konuşarak çözemezsiniz. Paramount Pictures'ın O aşırı güçlü. ama Malum kişiye ihtiyacımız var. O kötü bir fikir. Kötü fikirlere bayılırım. <laughs> Doktor. Ne var? Misafirimiz var. Bu ne hal robotnik? Yüreğim parçalandı. Bize yardım et. Tek bir şartım var. <laughs> Hadi. Başlayalım! Eğer dünyayı yönetemiyorsan. E o zaman kurtarırım. Bu bana dar. Ama efendim elimizde malzeme yok. Burada varmış. Ocak 2025'te. İşimiz bittiğinde geriye hiçbir şey kalmayacak. Hey oyun hilesi yapma. Ne yaptın sen? Yapmam gereken şey. 3 Evine hoş geldin evladım. Ama bu imkansız. Öyle mi? Mümkün değil mi? Değil mi? Ben, ben, ben mi? Dede tüm pölsü 17 Ocak'ta sinemalarda.